Yatamadım, acile geldim. Boğazım kötü. Enfeksiyon olmuş.
Günaydın. <clears throat> İlaçlar biraz rahatlattı. Hadi bismillah. Allah'ım sen yardımcımız olsun. Çıkıyor. Gel. O ne lan? Ne yiyorsun? Kapınızın tayını mı çıktı oraya? Bismillah. Gel gel gel. Gel. Ne bu? Ne yedin? Bu ne lan? Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Lan küçük sıpalar nerede lan? Onların analar var gerçi de işte ha. Gel gel kızım. Ne oldu? Nerede ananız? Sıpalar. Gel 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 gel. <clears throat> Gel. Oğlum çoğaldınız mı lan siz? Yo aynı değil mi? Heh, gel gel ufaklık. Gel. Gel. Yok lan fazlalık var illa. Ha küçükler geldi işte ha. Ananın yavruları. Biri bu. Ha, dur dur tamam var var mama var gel. Dur bakayım başka. Ha, dur. Gel. Gel. Küçüğün biri geldi. Öbür filiz bir tane daha var. Şu bir küçüğün. Ne gördün? Hı? Ne? Oğlum bırak çişimeyi de yiyin de gideceğim haydi. Şu yeni görüyorum ben bunu. E karnını doyur bebeğim. Heh.
Hah. Yok fazla var ya. Yeter onlara. Kaybolan şuydu. O geldi. Bu annenin küçük yavrusu. Bunun gibi bir tane daha vardı. Bu görünmüyor. O dün de yoktu. Şunları da koyalım da. Rüzgar mı götürdü buraya? Rüzgar götürmüştür. Kim ne yapacak? Hah, aferin ha. Yine de doldu. Ha sen susadın mı yoksa? Dur. Gel gel. Gel. Heh, aferin bin. Şu yeri bak. Buraya atıyorlarsa buraya sığınmış işte bunların yanına. Onu görmedim. Yine de yalan olmasın, günaha da girmeyeyim de öyle tahmin ediyorum. Gerçi bura hemen hemen ilk besleme olduğu için karanlıkta geliyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Oy, onu biliyorum, o huysuz. Hadi. Ne, sen ne yapıyorsun anneciğim? Hadi yemeğini ye. Akıllı kızım benim. Bugün pazar arkadaşlar.